Bugün Gaziantep'teyiz.
Ellerine sağlık.
Sokak lezzetlerini tatmaya geldik.
Kesene bereket versin.
Yanımda değerli anneciğim var.
Öpüyorum seni.
Şimdi adım adım ilerliyoruz. Katmerci'den sonra şimdi Tahmis Kahvesi'ne gidiyoruz. Tahmis Kahvesi'ndeyiz. Gaziantep'te. Şimdi çok değerli anneciğimin yanına geliyorum. Kısa bir röportaj için. Evet annene, Antep'te 3. durağımız. Neler düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Torunum gezdiriyor beni. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Nasıl ilk izlenimlerin nasıl Gaziantep hakkında?
Güzel. Çok güzel, çok güzel.
Kahvelerimizi bekliyoruz. Burada Menengiç kahvesi meşhurmuş. Şöyle bir çerez getirdiler. Gayet otantik bir mekan. Şöyle kısa bir göstereyim.
Çocuğa diyor ki şöyle toplandı bir resim çeksin.
Muazzam. Kadın kolbaşıyla beraber adım adım Gaziantep'te ilerliyoruz.
Yorulduk, yorulduk.
Evet, çok yorulduk.
Hep çok gezdik. Allah razı olsun.
Yani bayağı yoğun bir gündü.
Çok teşekkür ederim. Çarşı, pazar hep gezdik.
Bayağı yürüttüm anneannem seni. Vallahi keşke şey olsaydı.
Yürüttük. Ama güzel oldu, güzel oldu.
Aynen.
Bir de ömrümde bir daha gelemem belki.
Yani vallahi kısmet bugüneymiş. Normalde Develi'ye gelip bir hafta kalıp geri dönecektim ama Antep planı sonradan spontane bir şekilde <laughs> devam etti.
Vallahi evet. Çok, çok güzel oldu. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, Naim Akbulut'la beraberiz. Kendisi bugün Gaziantep'te şu mezeler eşliğinde eşlik ediyor.
Evet, bugün beni aldı. Bir yıldır görüşmüyorduk değil mi? Bir yıl oldu.
Hemen hemen düz hesap diyelim ya, bir yıl.
Evet. Ağustos'un 31'inde düğünü var.
Aynen. Büyük gün.
Kendisine mutluluklar diliyorum ben buradan.
Teşekkür ederim.
Düğününe katılamayacağım ama gelmişken bir görüştük.
Darısı inşallah sana diyelim.
İnşallah bakalım.
Bu soğanlı lahmacun Urfa usulü.
<laughs> Bu soğanlı lahmacunmuş.
Urfa usulü.
Urfa usulü.
Aynen. Bu da klasik Antep usulü sarımsaklı lahmacun.
Bu da Antep usulü sarımsaklı lahmacunmuş. Bu mekanın adı neydi?
Bunun Halil Usta.
Halil Usta.
Aynen.
Evet, Halil Usta'dayız. Gaziantep'te bugün. Bakalım deneyeceğiz. Yayık ayranımızı da aldık.
Nasıl Çimen hocam? İlk deneyimin nasıl?
Güzel. Evet, Antep'te tekrardan yeni bir lezzet daha deniyoruz. Cumba künefe. Doğru mu hocam?
Doğrudur hocam.
Evet. Şöyle 4 farklı dilimde künefe geldi. Şöyle bir ikram var. Ortasına kaymak, muz, portakal dilimleri. Ve bir sürahi şöyle süt geldi. Küçük bardaklarla. Şimdi Naim bize bir tanıtacak şimdi.
Evet hocam.
Hocam bu tatlının detaylarını alalım. Süt neden var?
Karar veremedik. Künefelerin hepsi çok güzel gözüküyordu. Biz de ortaya karışık hepsinden birer ikişer dilim şeklinde bir sipariş yoluna gittik. Hepsinden var. Hasırdan, fıstık ezmesinden, normal ezmesinden. Bunları tabağımıza alacağız hocam dilim dilim. Yoğun geldiği zaman bir sütten bir fırt alacağız. Rahat edecek, yumuşatacak. Sindirimi değeri atılacağız. Sonra devamında bu tabağı seninle sileceğiz, süpüreceğiz. Vay karnım toktu, vay ağzım açtı, vay şuydu, vay buydu istemiyorum.
Evet, yani burada masaya gelen bitmesi lazım. O yüzden yeni şeker komasına girmeden önceki son videomuz olabilir.
Aynen.
Bakalım. Naim, açılışı sen yapabilirsin ya. Bir hocam bir gösterir misin şöyle nasıl oluyor?
Hocam ben şundan başlayacağım.
Evet.
Şöyle.
Bir dilim alalım şöyle bir.
Buna da böyle hakkını vereceğim şimdi.
Bu kaymak mı var şimdi bunun ortasında? Sanki peynir mi?
Peynir.
Evet hocam. Bir şekerin yoğunluğunu
Hocam meyve tadına bak.
öyle diyorsunuz.
Diyeceğim o.
Evet, yoğun bir fıstık tadı.
Bayağı şekerli ya. Günaydınlar. Gaziantep'te ikinci günde bugün Zeugma Müzesi'ndeyiz. Şimdi mozaik tabloları gezmeye başladık. Evet, Gaziantep'te ikinci günde Zeugma Müzesi'ni tamamladık ve şu an yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel geçti. Çok güzel geçti.
Evet, değerli kadın kolbaşı, nasıl buldunuz Zeugma Müzesi'ni?
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim gezdirdiğin için. Çok güzeldi. Beğendim.
Güzeldi. Evet, bugün sabah kalktık buraya geldik.
İş. Bugün Urfa.
Önce buraya gelelim dedik. Daha sonrasında baklavamızı alıp Şanlıurfa'ya doğru yola devam etmek istiyoruz.
Urfa'ya gideceğiz.
Orada işte Balıklı Göl, akabinde Göbekli Tepe, dönüşte de Fırat Nehri'nin kıyısında bir patlıcan kebabı ve turumuzu bu şekilde sonlandırıp evimize dönüyoruz.
İnşallah. Oh, oh. Bizim rehberimiz Enis Çimen.
Bakalım Çingene kızını gördük. Çingene kızının iki parça halinde gördük. İlgi çekiciydi. Burası dünyanın en büyük mozaik müzelerinden birisi. Zeugma Müzesi Gaziantep'te. Mutlaka Antep'e geldiğinizde uğramanız gereken bir yer. Tavsiye ederim. Bu şekilde şu an yolumuza devam ediyoruz. Bakalım ikinci günde bizleri neler bekliyor. Güneydoğu Anadolu turumuzda ikinci günde. Herkese selamlar.